Bugün Espiye'deki yağmuru görenler var mı bilmiyorum. Hakikaten çok bizim iki bin dokuzdaki duruma eşit. E, metrekareye, metrekareye altı saatte yağan yağmur yüz on kiloyu aştı. <clears throat> Bu çok büyük rakam. Hakikaten büyük bir afetten e, Espiye kurtuldu. Can ve mal kaybı, mal kaybında az olsa bile can kaybı olmaması veya yaralanma falan olmaması bizi sevindiren bir durum. Aman öyle afet olmasın da bizler çalışarak gücümüzü sağlarız. İşte hep su su diyoruz. Su hayat, su felaket, su afet. İşte gökten boşanırcasına yağan o yağmur her tarafı götürdü. Hele o Soğukpınar tarafına doğru gidildiğinde her taraf uçmuş, fındık bahçeleri bayağı zarar görmüş. Bayağı heyelanlar olmuş. Ben de ilk defa böyle bir şey gördüm, bayağı etkilendim.